Yerli Dubai çikolatası gelecek dedim.
Geldi.
O da geldi. Şöyle göstereyim. Yerli ve milli Dubai çikolatamız.
Ben yemedim arkadaşlar.
Ülkenin çikolatasını yemedi. Gerçeğini yedi. Bıçağımızla. Dikkatlice. Ben Ülker Dubai çikolatası tatmış bir insan olarak normalini tadacağım. Şu küçük parçayı yiyorum.
Nasıl? Nasıl?
Biraz değişik gibi.
Arkadaşlar hayatımda bir kere bile ülkedeki yapımı yemedim.
Ben de yemedim. Ama bundan daha fazla yedim gerçek Dubai çikolatasını.
Kaç kere? Kaç kere yedim?
Evde yedim. Videoda yedim. Tabii videodan sonra bir daha geri kalan partisini evde yedim.
Bir.
2.
Hayır.
2.
Bölüyorsun bulut ya. Yarım yarım bir oluyor.
Hep tamamen yemiyorsun.
He.
2.
2.
Okul 3. Bir tane daha 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 falandır.
Benim arkadaşım Dubai'ye gitmişti. 5 kere o getirdi. 2 kere Tibet'leydik. Hatta 4 tane Tibet'leydik. 4 kere.
Ha, boş ver, tamam.
9, 12 veya 13. <laughs> Tapacağım. Aa!
Arkadaşlar
Arkadaşlar öyle yapınca şey oluyor mu acaba?
Arkadaşlar bunun böyle bir çok sert. Gerçeğine göre çok sert.
Sıvı değil ki bu. Arkadaşlar hazırız.
Çikolatası çok sert. Ve çikolatanın tadı bir değişik.
Çok sert.
Ama güzel.
<laughs> Kanala abone olup like atmayanları bunu <laughs> kalbine sokacağım.
Ne yapayım?
Mesela ben olmayacağım bu videoyu.
Evet, bir daha videolarda bu çıkamayacağım. Arkadaşlar bakın direkt şöyle sadece çikolatasından alacağım.
Sadece kesin.
Çikolatası Ülker'in bir tane çikolatası var, ona benziyor.
Bir de arkadaşlar.
Ama kadayıfı falan olmuş yani, Antep fıstığı kadayıfı.
Ha.
<laughs> Hayvan ya.
Ho ho ho.
Abone oldun mu?
Bugün verdi.
Başka videolarda.
Çok şekerli. Görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın der en baştan anına kadar.
<laughs>
Bugün videomuz bu kadardı.
Başka videolarda.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
<laughs> Bay bay.
Arkadaşlar 1 litre su içebilirsiniz birlikte.
Abone oldunuz mu?
<laughs> Ya yürü.